İyi akşamlar değerli Son Söz T V izleyicileri. yirmi bir Mart iki bin yirmi bir Batman gündemi ile karşınızdayız. Batman Valiliği tarafından on dokuz Mayıs Gençlik Evi'nde Nevruz etkinliği düzenlendi. Batman'da baharın müjdecisi olan Nevruz ateşini Vali Hulusi Şahin yaktı. H D P Batman İl Teşkilatı yirmi bir Mart Nevruz'unu şehir otogarı yanında bulunan Nevroz Meydanı'nda kutladı. Siyasi parti temsilcileri kol kola halay çekti. Son yedi haftada beş beraberlik iki galibiyet alan Petrolspor, Samsun deplasmanından da eli boş döndü. Üçüncü lig temsilcimiz Petrolspor, deplasmanda Çarşambaspor'a iki sıfır mağlup oldu. Batman'ın Hasankeyf ilçesi turizm sezonunda yerli ve yabancı turistleri bekliyor. Kaymakam Şenol Öztürk, ziyaretçiler sadece yeni yapılmış ya da yeni imar görmüş bir şehre değil, aynı zamanda on iki bin yıllık geçmişe uzanan uzun bir tarihe de yolculuk yapacak, dedi. Batman Belediyesi iki bin yirmi bir yılı içerisinde hedeflediği kaldırım ve yol yenileme çalışmalarına devam ediyor. Yıl sonuna kadar yüz elli bin metrekarelik parke taşı, karo ve bazalt yol ile kaldırım çalışmaları yapılması hedefleniyor. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği MÜSİAD Batman Şubesi'nin yedinci Olağan Genel Kurul toplantısı yapıldı. Tek listeyle gidilen seçimde Alaaddin İraz tekrar Batman Şube Başkanı seçildi. Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi GAMER iki bin yirmi yılı izleme, değerlendirme ve koordinasyon toplantısı Vali Hulusi Şahin Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Genel Başkanlığını Nihat Tanrıkulu'nun yaptığı TÜMKİAD Batman'da şube açıyor. Batman İl Başkanı Gürgin Tufan, yönetim kurulu belirleme çalışmalarını ve üye kayıtlarını sürdürüyor. altmış bin altı yüz otuz üç personelin katılımıyla tüm yurtta eş zamanlı yapılan Türkiye Güven Huzur Uygulaması'nda çeşitli suçlardan aranan on üç bin on bir kişi yakalandı. Batman İl Emniyet Müdürü Köroğlu Kıraç, ilimizde yürütülen denetimlerde çeşitli suçlardan aranan dört şahsın yakalandığı, yoklama kaçağı dokuz şahsın gözaltına alındığı, on bir ruhsatsız tabanca ve bir miktar tabanca fişeğinin ele geçirildiği, park, bahçeler ve metruk binaların kontrol edildiğini belirtti. Batman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, pandemi sürecinden sonra belirli saatlerde hizmete açılan halı sahalarda rutin denetimler yapmaya devam ediyor. Batman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde hizmetlerini sürdüren gençlik merkezlerinde gençlik ve sanat kampı açılıyor. Müracaatlar on sekiz yirmi sekiz Mart tarihleri arasında Batman Gençlik Merkezi, Petrolkent Gençlik Merkezi, Kozluk Gençlik Merkezi ve Gençlik Evi'ne yapılabilecek. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar.